Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere BUZ DİYARI M416 oyuna ne zaman ekleniyor bundan bahsedeceğim ve aynı zamanda Holobody yoldaş şarkı jetonlarını harcamazsak ne olur bundan bahsedeceğim. Ve hesabımda gün linklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Şimdi öncelikle BUZ DİYARI M416 oyuna ne zaman ekleniyor? Bildiğiniz üzere gece 3'te klasik sandık change olduğunda buradan Buz Diyarı M416'yı kaldırmışlardı. Bu konular hakkında detaylı bir paylaşım yapmıştım. Yorumlar kısmında o videonun linkini bırakacağım. Şimdi Buz Diyarı ne zaman geliyor? Esports Fantasy diye nihai çark etkinliği var biliyorsunuz. 12. ayın 21'i bitiş tarihi. Bu gece 3'te bu bitiyor. Bu bittikten sonra yeni nihai çark oyunu eklenecek ve o nihai çarkla birlikte Buz Diyarı M416, Buz UMP ve Buz AK'yi göreceksiniz. Karşınızda olacak. Büyük ihtimal 3 mücevher alınabilecek. Zaten PUBG Mobile Türkiye'de resmi paylaşımlarında Buz AK'nin, Buz UMP'nin ve Buz M416'nın çarkla birlikte oyuna geleceğini doğruladı. Şimdi gelelim yoldaş çarkı jetonlarına. Ben 144 defa açmışım. Yanlış hatırlamıyorsam sadece saçı çıkartmıştım. Ondan sonra olan kurtu çıkartmıştım. Kurtun sarı kıyafetini çıkartmıştım. Onun haricinde hep jeton vesaire vesaire. Zaten etkinliğin süresi var. 150 açılma tamamlayıp 150 jeton daha alırım. Şimdi jetonla ne alınıyor? Set, taç, silah. İşte 3 tane de yoldaş alınıyor. Bir kara kurt yoldaşı, biri kutup kurdu, diğeri afacan kardan adam yoldaşı. Onun haricinde mama, sandık kuponu, grafiti ve popülerlik de almak mümkün. Şimdi bu jetonlar bizim envanterimizde yer alıyor. Envantere gelelim. Bakın PMGC ve diğer çarkta kazandığımız jetonlar da şu an için kalıcı gözüküyor. Süreli olsa bakın burada kalan süre olarak gözükür. Bu uğurlu para da kalıcı olarak gözüküyor. Bu yoldaş parası da şu an için kalıcı olarak gözüküyor. Eğer harcamazsak bir sonraki yoldaş çarkına bunu devretmesi gerekiyor. Şu an için süreli olmadığı için ben de harcamayı düşünmüyorum. Zaten süreli olan eşyaları bakın sol alt kısmında böyle süre ibaresi bulunuyor. Mesela nerede? Çağrı jetonunda da o şekilde gözüküyordu. Hemen göstereyim. Bakın çağrı jetonunda da bu şekilde gözüküyor. Mesela süreli puan mesela bak bunun da kenarında gözüküyor. Süreli olan şeylerin zaten alt kısmında süresi gözüküyor. Kalıcı olanların da zaten süresi belirtilmiyor. Zaten bu da uğurlu para jetonu. Bu jetonları nereden alıyoruz derseniz de bu Lucky Spin ve bu Lucky Spin'den alınıyor. Yani bilmiyorum. Yani harcamaya değer mi? Zaten iki açılıma tişört alacağım. Bahsettiğim resmi paylaşımlardan bir tanesi bu.
Ortadaki zaten yeni nihai setin buz UMP'si. Zaten sağ kısımdaki de buz M416. En soldaki de zaten buz AKM. Yeni gelecek olan nihai kış temasında olduğu için kış temasındaki 3 silah bizleri karşılayacak. Buz UMP yeni geliyor. Nihai sete özel. Zaten buz M416 ve buz AK'yi de biliyorsunuz. Büyük ihtimalle buz diyar M416 ve buz AK'yi 3 materyale alacağız. Yani 3 mücevhere alınacak. Yani 3 mücevher almaya değer mi tartışılır. Ben klasik sandıktan bedavaya çıkartmıştım. Çoğu kişi de zaten UC'ye basarak klasik sandıktan almıştı. Ki alamayanlar da var daha klasik sandıktan. Yani 3 mücevhere alınır mı? Bu tartışılır. Sizce alınır mı? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Takım popülerlik savaşında da desteklerinizi bekliyorum. Şu an için takımın durumu bu şekilde. Benim düelloya baktığımızda bu şekilde gözüküyor. 2 günde bir rakiple eşleştiriliyoruz. Ve bu gece 3'te popülerlik savaşı sona eriyor. Sol üst kısımda ID numaram ve kullanıcı ismim yer alıyor. Yorumlar kısmına zaten ben bu özel bilgilerimi de bırakacağım. Şimdi gelin hep beraber müzik eşliğinde sandık günün ilklerini açalım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya beğeni atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Etkileşim desteği için videomu çevrenize paylaşmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun canlar.
Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you can't go. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No.
No, they left me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.